Nasıl olsa da hayal etsek bile gerçekleşmeyeceği için gerçeği kabul edip bununla yetinelim. İnsanlara bu şekilde akıl veren kişiler var. Bunun mutlu olmanın tek yolu olduğunu söyleyen, umutlanmamayı öğreten kişiler var. Ah, ama ben katiyen buna katılmak istemiyorum. Geçmişi değiştirebilir misiniz, değiştiremez misiniz? Değiştiremezsiniz. Peki ya şimdiyi hemen değiştirebilir misiniz? Değişmez, değil mi? Tek bir yöntem var. Bu yöntem bizim geleceğe gitmemiz. Gelecek şu an sürekli bize yaklaşıyor, değil mi? Nasıl bir gelecek bana yaklaşmalı derseniz, önce geleceğe giderek arzuladığım geleceği hazırlamalıyım. Her şeyi düşünebilirsiniz. Ama insanlar bu düşünceyi ezip geçiyor. Ben nasıl daha iyi bir arabaya sahip olabilirim? Ben nasıl 230 metrekarelik bir apartmanda yaşarım? Kendileri hepsini ezip üzerine basıyorlar. Peki başarılı insanlar nasıldır derseniz anlatayım. Ben de bu işi başarabilirim. Ben de insanlara yardım ederek yaşayabilirim. Ben de ayda 230 bin, 380 bin ya da 540 bin lira kazanabilirim. Bu şekilde düşünen insanlar, bunu başarabileceğine inanan insanlar. Bu küçük düşünceyi gittikçe büyüterek geliştiren kişiler, bu eğitim ya da herhangi bir yetenek farkı değil, düşünme gücü, düşünme tarzı farkıdır. Düşünce kaslarını geliştirmemiz lazım. İlk başta bu ihtimal yavaşça aklınızda belirmeye başlıyor. O anda bu düşünceyi sürekli büyütmeniz gereken düşünce tarzı kaslarını geliştirmeniz gerekiyor. Bilgi miktarınızla başarılı olmuyorsunuz. Arzu ile başaracağınıza inanarak aklınızda bu inanç olduğu sürece siz de değişirsiniz. Millet, hangi şekilde başarılı olacağınız sürekli kafanızda dönüp durursa hem vücudunuz hem de ifadeniz başarıyı yakalayan birine dönüşecek. Yani vücudumuz ne düşündüğümüzle orantılı olarak değişiyor. Yani gerçekleşmemiş bir olayı bile gerçekleşmiş gibi düşününce vücudumuz ve biz değişiriz. Nasıl yaşayacağınızı hayat senaryonuza yazıp bir film yapıyorsunuz.
Hayat senaryosunu yazarken gerçekten ben ayda 380 bin lira kazanan birine dönüşebilir miyim? Gerçekten böyle bir şey olsa keşke. Ya olmazsa ne yaparım diye yazmak çok zor gelebilir. Bazıları gece boyu kalemi sürekli eline alıp bırakıp bir cümle bile yazamıyormuş. Böyle bir durumda bile kalemi tutup cesur bir şekilde yazın. Öyle hissetmeseniz bile yine de arzuyla üzerine gidin. Hislerinizin değişeceği şekilde. Bu sorun aklınıza yazacak bir şey gelmediği için öylece bir kenara bırakabileceğiniz bir şey değil. Ne kadar düşük imkanlı da olsa, bu imkan %1 ya da %10 bile olsa buna tutunarak sürekli o tarafa yönelmelisiniz. Başarılı olmak için imkan oranının yüksek olması gerekmiyor. Küçük bir ihtimalin bile peşinden gitmektir başarı. Mümkün olduğu için aklınıza geliyordur. Bu yüzden bunu yazmanızı söylüyorum. Ve ben böyle olacağım diye sürekli kararlı olmanız gerekiyor. Kararlı olmanın yöntemi yanınızdaki insanlara, ailenize bundan bahsetmeniz. Tabii delirmiş olduğunuzu söyleme ihtimalleri çok yüksek. Fakat hayatı boyunca bir kez bile delirmiş olduğunu duymayan biri, bir kere bile gayretli yaşamamış kişidir. Gerçekten gayretle yaşayan insanlar çevresinden mutlaka delirmiş olduğunu duyar. Fakat insanlar çoğunlukla çevresinden delirmişsin lafını duymaktan korkuyorlar. Delirmiş olduğunuzu duyacak cesarete ihtiyacınız var. Bu yüzden cesaretlenin ve çevrenize, ailenize planlarınızdan bahsedin. Bu şekilde planlarınızdan bahsettiğiniz için vizyonunuz daha da güçlenir. Konuştukça o vizyonun derinliklerine düşüyorsunuz. Bundan bahsederken korkunuz olabilir. Korkuyu hissetmemek cesaret demek değildir. Korku hissetmeye rağmen o korkuyla yüzleşmektir cesaret. Böyle bir korkunun üstesinden gelip ben başarılı olacağım diye karar vermek için cesaret gerekiyor. Doğarken ister zengin ister fakir doğalım. Nasıl doğduğumuzun bir önemi yok. Ben nasıl yaşıyorum? Kendi hayatımıza karar veriyoruz.
Bu yüzden geleceği kurcalamak hem ücretsiz hem de çok kolay. Bu yüzden sürekli kurcaladıktan sonra o gelecek sizlere yaklaşırken mutlaka amacımızın dahil olduğu bir gelecek sizlere gelmeli. Biz tek değiliz. Tek başımıza zorlanıyoruz diye öylece oturup kalabileceğimiz bir şey değil bu. Ben yoruldum diye oturursam karım, kocam, ailem ve evlatlarım da ortada kalır. Bu yüzden ayağa kalkmalıyız. Sevdiğimiz ailemiz için. Eğer ben başarılı olursam karım, kocam, ailem ya da çocuğum da başarılı olur. Kalbimizde sevdiğimiz insanlar barındığı sürece bizler korkarsak da cesaret etmeliyiz. Başarı cesaretli insanlar içindir. Hepinizin cesaret edip başarılı insanlar olmasını dilerim.